Neden insanlar mutlu olamıyor? Bunun en önemli nedenlerinden biri biz şükretmeyi unuttuk. Ya gerçekten tatminsiz bir toplum olduk. Hiçbir şey bize yetmiyor. Hep daha iyisi, hep daha iyisi. İyisini istemek kötü değil ama elindekileri de göreceksin. Biz onu fark etmiyoruz. Yani mutsuz bir toplum, doyumsuz bir toplum, istekleri bitmeyen bir toplum ve devamlı mutsuzluk. Diyelim ki bir yere misafirliğe gittiniz. Bir arkadaşınıza size bir şeyler ikram etti. Çay, kahve, yemek falan. Hiç teşekkür etmeden çıktınız gittiniz. Bir kere, ikinci kere olsa, üçüncü kere olsa öyle diyelim. Ondan sonra bir daha gittiğinizde arkadaşınız size iyi hizmet etmez, iyi karşılamaz. Siz teşekkür etmediğiniz için o insanı kaybedersiniz. Şimdi biz sanki herkes bize mecbur, sanki evren bize mecbur, sanki insanlar bize mecbur gibi hep bekliyoruz. Hep dışarıdan bekliyoruz. Bugün namaz kılarken bile en çok kullanılan iki kelime var. Elhamdülillah, estağfurullah. Yani teşekkür ederim, şükrediyorsun önce. Artı özür diliyorsun. Yani özür dilemek toplumdan, insanlardan küçültmez insanı, aslında daha büyütür. Şükretmek çok önemli bir erdemdir. İnsanlar biliyorum mesela hayatı boyunca çalışıyor, bir ev almak istiyor. Evi alıyor, 40 yaşına geliyor. Evi aldıktan sonra ikinci gün yine mutsuz. Ya sen 40 yıl çaba gösterdin, 40 yıl buna emek verdin. Ya biraz onun keyfine var, onun hazzını al, onu yaşa. Yok ikinci gün benim evim küçük. Tamam daha iyisini iste ama elindekiyle de mutlu ol. Ya biz bunları unuttuğumuz için tatmin olamıyoruz. Bardağın hep boş tarafını görüyoruz. Bende ne yok? Ama bende ne var? Yani sağlıklısın, mutlusun, ailen var, çocukların var. Sakat değilsin. Örnek vereyim, bir İran atasözü var. Sevdiğim bir atasözüdür. Diyor ki ayakları olmayan adamı görmeden önce ayakkabım yok diye isyan ediyordu.
Ne güzel.
Yani bence bu insanların ne yapması lazım biliyor musunuz? O hastanelerin ağır hastaların yattığı bölümlerde şöyle bir tur atmaları lazım. Onkolojide, ağır hastalıkların olduğu bölümlerde.
Kesinlikle katılıyorum. Bu çok önemli bir şey.
Gerçekten o zaman sağlığın ne kadar önemli olduğunu, ellerinde neler olduğunu görebilecekler.
Hatta hep şey derler ya, Allah sağlıkla sınamasın.
Evet.
Her şey olur biter ama Allah dermansız dert vermesin derler. Çok doğru gerçekten.
Kaybettiğimiz zaman farkına varıyoruz. Ya sağlık böyledir. Ben hatırlıyorum bir ayağım kırılmıştı. Basit bir kırık ama beni 2 ay, 3 ay normal yaşamımdan uzaklaştırmıştı. Hiç düşünemiyordum öyle bir şey olabileceğini. Bir ayak kırığının bile bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum. Gerçekten biraz tatmin olmasını bilelim. Mutlu olmasını bilelim.